Keşfedilmeyi bekleyen uzayın gizemi ve insanlığa etkisi. Uzay, insanlık tarihinin en merak edilen ve keşfedilmeyi bekleyen en büyük gizemlerinden biridir. Yıldızlar, gezegenler, galaksiler ve evrenin bambaşka derinlikleri, bilim insanlarını, astronomları ve sıradan insanları her zaman cezbetmiştir. Bu yazıda, uzayın gizemini, bu gizemin insanlık üzerindeki etkilerini ve gelecekteki keşiflerin potansiyel sonuçlarını inceleyeceğiz. Uzayın gizemi. Uzayın kendisi, birçok bilinmeyenle doludur. Evrenin başlangıcı, karanlık enerji, karanlık madde ve daha birçok unsur hala tam olarak anlaşılmamıştır. Big Bang teorisi, evrenin on üç virgül sekiz milyar yıl önce bir noktadan genişlemeye başladığını öne sürse de, evrenin sonu veya evrenin ötesinin ne olduğu gibi sorular hala cevapsız kalmaktadır. Ayrıca, uzaydaki yaşam olasılığı da insanlığın en çok tartıştığı konulardan biridir. Mars'ta, Avrupa'da ya da Enceladus'ta yaşam izleri bulma umudu, astrobiyologların çalışmalarında önemli bir yer tutmaktadır. Bilimsel keşiflerin önemi. Uzayın gizemlerinin araştırılması, yalnızca bilimsel bilgi edinimi açısından değil, aynı zamanda teknolojik gelişmeler açısından da kritik öneme sahiptir. Uzay araştırmaları, iletişim, navigasyon, materyal bilimi ve tıp alanlarında birçok yeniliğin kapısını açmıştır. Örneğin, uzayda kullanılan malzemelerin geliştirilmesi, dünya üzerindeki birçok endüstride devrim yaratmıştır. Ayrıca, uzayda yapılan deneyler sayesinde mikrogravitenin etkileri üzerine bilgi edinilmiş ve bu bilgiler tıpta yeni tedavi yöntemlerinin geliştirilmesine katkı sağlamıştır. İnsanlık üzerindeki etkileri. Uzay keşiflerinin insanlık üzerindeki etkilerini düşündüğümüzde, sadece bilimsel ve teknolojik kazanımlar değil, aynı zamanda felsefi ve kültürel boyutlar da göz önünde bulundurulmalıdır. Uzay araştırmaları, insanlara evrendeki yerimizi sorgulatmakta ve bilinçte derin değişimlere yol açmaktadır. Biz kimiz, neden buradayız, gibi sorular, uzay keşifleri sayesinde daha fazla tartışılmakta ve bireylerin dünya görüşlerini şekillendirmektedir. Ayrıca, uluslararası işbirliği açısından da uzay araştırmaları önemlidir. Uzay programları aracılığıyla ülkeler, ortak hedefler doğrultusunda bir araya gelmekte ve barışçıl bir şekilde çalışabilmektedir. Bu tür işbirlikleri, uluslararası ilişkilerin güçlenmesine ve dünya üzerindeki çatışmaların azalmasına yardımcı olabilir. Gelecek perspektifi. Gelecekte, uzayın keşfi konusunda büyük adımlar atılması beklenmektedir. Mars'a insan göndermek, Ay üzerinde kalıcı üsler kurmak ve asteroidlerden kaynak çıkarımı yapmak gibi hedefler, insanlığın ufkunu genişletme potansiyeline sahiptir. Uzay turizmi de gelişmekte olan bir sektör olarak, insanların uzayı deneyimleme şansını artıracak ve belki de yıldızlara ulaşmanın hayalini gerçekleştirecektir. Sonuç olarak, uzayın gizemi, insanlık için hem büyüleyici bir keşif alanı hem de önemli bir gelişim kaynağıdır.
Bu gizemin peşinde koşarken, elde edilecek bilgi ve deneyimlerin yanı sıra, insanlığın evrendeki yerini anlaması ve birbirine daha yakınlaşması adına sunduğu fırsatlar dikkate alınmalıdır. Uzay, sırlarıyla birlikte daha pek çok keşif bekliyor. Bu keşifler ise insanlık tarihinde yeni bir sayfa açma potansiyeline sahiptir.